Açıklama iki bin yirmi beş Y K S'de yeni bölümler açılacak. Bir bölüm çok ilgi görebilir. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'dan önemli açıklamalar var. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. YÖK Başkanı Sayın Özvar daha önce de yaptığı açıklamalarda yirmi biri lisans, ellisi ön lisans olmak üzere toplam yetmiş bir yeni program açılacak ve bu programlar bu yıl yani iki bin yirmi beş ÖSYM kılavuzuna dahil edilecek açıklamasını yapmıştı. Yeni bir açıklama daha var. Yeni açılacak bölüm ve bölümlerin olacağını söyledi. Hangi bölüm ve bölümler açılacak? Hemen bakalım. YÖK Başkanı Sayın Özvar açıklamasında tarımda dijital teknolojilere dayalı lisans ve ön lisans programlarının oluşturulmasını, mevcut programların revize edilmesini ve sektörle işbirliklerinin derinleştirilmesini teşvik ederek ülkemizin tarımsal üretim kapasitesini ve küresel rekabet gücünü arttırmayı hedeflemekteyiz diye konuştu. Tarım alanında yeni bölüm ve bölümler açılacak arkadaşlar. Hangi üniversitelerde açılacak, bölümler neler olacak, kontenjanlar nasıl olacak, bunların hepsini iki bin yirmi beş Y K S kılavuzunda göreceğiz değerli arkadaşlar. Bir tarım ülkesi olmamız nedeniyle önemli bir bölüm, çok ilgi görebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.